Bir tanesinin alanı otuz iki santimetre kare olan eş dikdörtgenler ile oluşturulan birinci şeklin çevresi ikinci şeklin çevresinden sekiz santim daha fazladır. Bu eş dikdörtgenlerden dört tanesiyle oluşturulan üçüncü şeklin ortasındaki karenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bu şekle baktığım zaman bu kısa kenarı A, uzun kenarı da B demek istiyorum. Buraya A, buraya B, buraya A, buraya B. A ve B harflerini verdim. Unuttuğumuz şuralar var. Buraları eklemedik. Buralar ne olacaktır? Uzun kenardan A'yı çıkardığıma göre bu iki bölgenin alanı B eksi A olacaktır. Yani uzunluğu alan dedim. Uzunluk olacaktı. Burası için de B eksi A olacaktır. Buranın çevresi ne oluyor? bir, iki, üç, dört tane A burada var. iki tane A'yı çıkarmışız. iki A oluyor. Sonra bir, iki, üç, dört tane B var. Burada da B var. Artı altı B oluyor buranın çevresi. İkinci şeklin çevresine bakalım. A, B, A, B, A, A ve B harflerini verdim. Burası ne olacaktır? B eksi A olacaktır. B'den A'yı çıkardığıma göre. Burası ne olacaktır? B'yi A kadar ileri ittirmişim. O zaman burası A olacaktır. Eğer çözümden izliyorsanız, çözümden baktıysanız burası B eksi A olarak yazılmış. Burası A olacaktı. Buranın çevresi ne oluyor? bir, iki, üç, dört, beş tane A var. Eksi A burada var. dört tane A oluyor. Artı diyorum bir, iki, üç, dört. dört tane de B var. dört B diyorum. Artı sekiz, birinci şeklin çevresi ikinci şeklin çevresinden sekiz santim fazla olduğuna göre eşittir diyeceğim. iki A artı altı B. Buradan da iki A'yı buraya, dört B'yi buraya attığım zaman iki A artı sekiz eşittir iki B oluyor. Her iki tarafı ikiye böldüğüm zaman A artı dördün değerini B olarak buluyorum. Bana şimdi buranın alanını soruyor. Benim uzun kenarım B olduğuna göre A da burasıydı. Kısa kenarım da burası ne olacaktır? B eksi A olacaktır. B eksi A'yı buradan yazarsam B yerine A artı dört yazıyorum. Ne oluyor burası? dört olarak bulunuyor. O zaman bu karenin bir kenarı nedir? dört santimdir. O zaman alanı nasıl bulacağım? İki kenarı çarpacağım. dört çarpı dörtten on altı olarak cevabımızı buluyoruz. Cevabımız D seçeneğidir.